Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve tuqa vel afafe vel gina. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'a ve rizgan vasi'a ve şifaen min kulli daim ve sekam. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyor. Sevgili dinleyicilerim, dün Maide suresinin 6. ayet-i kerimesini işlemiştik. Orada Rabbi Zülcelal buyuruyordu ki Bismillah ve in ehadu minel müşrikine, müşriklerden bir tanesi istecarake, sizden car isterse, himaye isterse, korunma isterse fe ecirhu, onu koruyun. Ona eman verin. Onu himayenize alın. Yani boynunu bükmüş, sana gelmiş ve senden himaye istemişse ona eyvallah gelin seni korumam altına aldım deyin. Ama öyle bedavadan olmaz. Mutlaka bu himayede onun hidayetiyle alakalı, senin ahiret kazancınla alakalı bir çalışma olması lazım. Ne yapacaksın? Hatta yesma'a kelamallah. Allah'ın kelamını işitsin. Allah'ın kelamını işittir ona. Allah'ın kelamını işittir. Yani ümmüne çöküp de dinle lan gavur. Bak elime düştüm, ben seni ölümden kurtardım. Sen de benim için bu Kur'an'ı dinleyeceksin. Sen de Müslüman olacaksın. Yok. İşittir diyor. Duyur ona. Sen oku burada, o duysun. Hatta geçen gün ben size bir örnek verdim. Çocuklar aynı anda birkaç işi yapacak maharette yaratılmıştır. Anne baba şurada kenarda konuşur, çocuk burada kendi halinde oyun oynar ya. Anne baba da ya çocuk kendi halinde oyun oynuyor, bizi ne duyacak deyip de deli dürü laflar etmesinler. Gıybet etmesinler, iftira etmesinler, yanlış kelimeler kullanmasınlar. Çünkü çocuk fotoğraf makinesi gibi hem öndeki oyunla meşgul olur, hem arkadakilerin videosunu çeker. Haberiniz olsun.
Çocuğa bir mesaj vermek istediğiniz zaman da yine hani şimdi yapay zeka diyorlar ya, sen burada bir konuştuğunu telefon, internet topluyor, önüne getiriyor. Çocuk da aynı. Siz güzel şeyleri konuşun, çocuğun duyması gereken, çocuğun öğrenmesi gereken şeyleri konuşun. Göreceksiniz ki o çocukta onun mutlaka tesir olacak. İşte bu inkar eden, bu müşrik de sizin yanınıza gelmiş, size sığınmışsa siz de aynen o çocuğa yapılan muamele gibi güzel davranışlar sergileyin. Güzel davranışlar sergileyin. Güzel sözler konuşun. Allah'ın ayetlerini konuşun. Onun kulağına mutlaka o ayetler gidecek. Onlardan mutlaka hisse alacak. Hatta yesma'a kelamallah. Allah'ın kelamını ona işittirin, duyurun, dinlesin. Thümme eblighu me'mene. Sonra da hadi artık yeter, duyacağı kadar duydu deyip de bırakıvermeyin. Ya güvenli bölgeye kadar güvenliğini sağlayın, götürün. Yani tehlike geçtikten sonra serbest bırakın ki o senin kulağından beslendi, bir de kalbinden beslensin. Abi ya adamlar ne adammış. Şimdi İstanbul'a gittiniz, başka bir şehre gittiniz, bir yer sordunuz. Orası da çok karma karışık bir yermiş. Adam, kardeş beni takip et. Ya yolu, ya biraz yol uzayacak ama olsun kardeşim ya. Sen burada kaybolursun, burayı bilemezsin. Sen beni takip et deyip de eğer senin için sana iyilik olsun diye yolunu uzatmışsa o adama karşı nasıl bir minnet borcu olursun? Minnet borcu altına girersin. Hakikaten de baktın çok ara sokaklar. Ya Allah razı olsun. Adam var ya beni buraya getirmese ben burayı mümkün değil bulamazdım ya. Hani adamın levhası yok, tabelası yok, sokakta isim yok, bilmem ne yok. Ama adam Allah razı olsun düştü önüme, elimle koymuş gibi getirdi buraya kadar indirdi beni. Allah razı olsun. Binlerce kere Allah razı olsun dersin. Ne yapacağını şaşırırsın. Numaranı verirsin. Aman kardeş Konya'ya geldiğin zaman bir evim var. Benden başka kimse arama filan filan filan. Uzatırız da uzatırız. İşte burada da güzel sözler kullandın. Kulağına kar suyunu kaçırdın. Ama akabinde ona bir de güvenli bölgeye götürüp koyarak imzanı beynine çak imzana. ذَلْكَ بِاَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَعْلَمُونَ. Çünkü onların böyle yapmaları bilmediklerinden dolayı yanlış bilgilerden etkilenmiş olabilirler. Sen doğru bilgiyi ona aktararak, doğru davranışı göstererek Müslümanlardan korkmaması gerektiğini, Müslümanların terörist olmadığını, Müslümanların insanları öldürmek için değil, diriltmek için var olduklarını işte o gün o anlayacak. Keyfe. Nasıl olur ya?
Ya nasıl bir şey? Yekûnü lil müşrikîne ahdun indallahi ve inde rasûlih. Ya bu müşriklerin Allah'la ve peygamberle nasıl bir anlaşması olabilir? Şimdi yakalanma, öldürülme tehlikesiyle karşı karşıya kaldılar ya. Verilen mühlet bitti, işin ciddiyeti anlaşıldı, tevbeden etti, himayeye giren girdi. Bir de hala ya bizim anlaşmamız vardı, Muhammed anlaşmayı bozuyor filan deyip de ortalığı velveleye verenler var. Şimdi Rabbi Zülcelal burada bize şunu öğretiyor. Bakın siz Müslümansınız, ezik değilsiniz. İyilik yaparsınız, güzellik yaparsınız ama karşınızdaki eğer sizin bu yapmış olduğunuz güzellikten anlamıyorsa, iyilikten anlamıyorsa onun anlayacağı dilden kendisine muamele etmek gerekir. Bunlar anlaşma var ya diyorlar. O anlaşmayı fırıldaklık yaparken düşünecektiniz. Alttan alta film çevirirken düşünecektiniz. Kim İslam'ın karşısında, kim Müslümanın karşısında onun yanında yer alırken düşünecektiniz siz onu. Yani o gün oh leylim ley bir hayat yaşa yaşa, istediğin gibi bütün anlaşmaları alt üst et, ondan sonra da işin dara düşüp de boynunu büktüğün zaman de ki bizim Allah'la ve Resulüyle bir anlaşmamız vardı de ya. Yok. Rabbi Zülcelal diyor ki İllellezîne âhedtum indel mescidil haram. Evet, Mescid-i Haram'ın yanında, yakınında yapılmış bir anlaşma var. Hudeybiye anlaşması var. Ama femestekamu, kim doğru davrandıkça, istikamet üzere oldukça leküm festakimu lehum. Siz de onlara ona göre güzel davranın. Yani anlaşmaya bağlı kalan kimler varsa siz de o anlaşmaya bağlı kalanlara karşı saygıda, hürmette kusur etmeyin. Onlar da ancak birkaç tane kabileydi. Diğer hepsi muhalefet etmiş, hepsi bozmuştu. Şimdi evet onlar bizi sürekli iyilik yaptığımızdan dolayı kötülük yapamaz zannediyorlar. Ya enteresan. Trafikte, şehrin merkezinde, eski Mevlana Çarşısı vardı. Mevlana Çarşısı'nın bir taraf giriş, bir taraf geliş. Yani ben nizami olarak normal yoldan gidiyorum. Adam çarşının ortasında karşıdan geliyor. Ben selektör yapıyorum. Yani yanlış geliyorsun kardeş, geri git diye. Adam iniyor arabadan, bir de hoca olacağım, bir de sakalım var diye bana bağırıyor ya.
Allah Allah. Hani ben bir hata ederim, bir yanlış yaparım da hakikaten sakalımla yanlışım örtüşmez. Çünkü hakikaten bizim cübbemiz temiz, bizim sarığımız beyaz. En küçük lekeyi götürmez, hemen belli eder. Ondan dolayı insanların içindeyken de dışındayken de hal ve hareketlerimize dikkat etmek zorundayız. Dikkat etmek zorundayız. Şimdi sosyal medyada sohbet yapan birisiyim. Beni kim dinliyor bilmiyorum ki. Beni kim dinliyor bilmiyorum. Ondan dolayı trafikte bir hata yapsam, karşıdaki insandan özür dilemek yerine hırçınlaşsam, o beni dinleyen birisi oluverirse ne der? Ya konuşuyor konuşuyor, demek ki boş konuşuyormuş. Evet. Yani Allah kerim, Allah büyük, Allah şöyle, Allah böyle anlatıyor, anlatıyor. En küçük bir kazada karşıdaki adamın tepesine çöküyorsun. Ya o da Allah'ın bir kazası. Adam diyor ki kardeşim bilerek gelip vurmadım ya, Allah'ın takdiri. Nasıl Allah'ın takdiri? Allah'ın takdiri ya. Yani o sabah çektiğin tesbihteki sabır kendisini o kaza yaptığın an kendisini ortaya koymuyorsa bir anlamı yok kardeş. Geceki zikrin senin gündüz hayatını canlı tutması lazım. Gündüz hayatına bir hareket getirmesi lazım. O geceki zikir senin gündüz hayatında kendisini göstermesi lazım. Senin kendi manevi şeyin bağların var, onu canlı tutuyorsun ama toplum içerisine girdiğin zaman acayip karayip bir adam oluyorsun. Kesinlikle kabul değil. Kesinlikle. Şimdi onlar eğer güzel davranırlarsa, eğer onlar anlaşmana bağlı kalırlarsa, evet sen de onlara güzel davran, sen de onlarla olan anlaşmayı devam ettir. Zübeyir radıyallahu anh'ın komşusu, bahçe komşusu su arktan gelir, sırayla insanlar bahçeleri sularlar. Zübeyir Efendimizin komşusu gelir peygamberimize, onun bir Yahudi olduğunu söyleyenler de var, Ensardan birisi olduğunu söyleyenler de var. Her kimse der ki ya Resulallah ya da ey Muhammed, Zübeyir'e söylesen de bahçesini böyle dolu taşkın sulamasa, çünkü benim bahçeme su kalmıyor. Biraz o sulasa, biraz ben sulasam. Peygamberimiz de hay hay çağırır, ey Zübeyir, ağaçları şöyle dibi ıslansın, bahçende hafiften sulansın, sonra bu kardeşine bırak suyu. O tabii canım, Zübeyir halasının oğlu olunca onun tarafını tuttu peygamber. Ya ne güzel bir çözüm yolu. Ağaçların altı hafiften ıslansın, bahçe hafiften ıslansın, ver komşuna suyu.
Bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin buradaki tavrı bizim de göstermemiz gereken bir tavır. Ne diyor? Zübeyir, ağaçların altı iyice suyu emsin. Bahçen iyice cıllık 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 suyun içinde kalsın. Ondan sonra ver buna suyu. Niye? İyilik yaramadı. İyilik yaramadı. Senin iyilik anlayışın onun tarafından takdir görmedi. Dünyada da öyle. Biz iyilik yapıyoruz. Yapmış olduğumuz eğer takdir edilmemişse, eğer iyiliğe karşı adam hala hömeriyor, hala başka türlü davranıyorsa onun anlayacağı dil başka. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanların anlayacağı dilden konuşun diyor. O demek ki böyle kibar hoca dilinden, rica minnet dilinden anlamıyor. Anlaşıldı. Onun anlayacağı dilden konuşmak lazım. Müseylemetül Kezzab'a Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin konuştuğu gibi, konuşturduğu gibi. İnnallâhe yuhibbul muttaqîn. Eğer siz iyi davranana karşı iyi davranırsanız, anlaşmayı bozanın anlaşmasını bozarsanız Allah takva sahiplerini sever. Takva dediğimiz sadece kul Allah'la aramızdaki davranışlar değil, insanlarla olan davranışlarımızdaki ortaya koyduğumuz performansın adıdır. Öyle sadece ya iyi namaz kılıyor, çok müttaki, iyi namaz kılıyor da acaba komşusuna iyi davranıyor mu? Güzel tesbih çekiyor da müşterisine karşı tavrı, davranışı nasıl? Bunlar hep birbirini tamamlayan ögeler. Ve Rabbi Zülcelal hemen 8. ayet-i kerimeye yine keyfe diye başlıyor. Nasıl? Yukarıda nasıl anlaşması olabilir bunların diyordu ya. Nasıl böyle bir anlaşma olabilir? Bu kadar fırıldaklıktan sonra şimdi tekrar keyfe, nasıl? Ve in yadharu aleyküm. Eğer onlar size karşı bir zafer kazanmış olsaydı. Yani Mekke'yi fetheden siz değil de Medine'yi alan onlar olsaydı. Onlar olsaydı. Bak keyfi anlayacağız şimdi. Onlar olsaydı la yerkubu fikum. Hiçbir şey illa ve la zimme. Ne bir anlaşma, ne bir yemin, ne bir söz, hiçbir şey gözler görmezdi. Galibiyete erdikten sonra ne anlaşma ne bir şey. Bugün yaşadığımız dünyada da öyle değil mi? Birileri yendiler mi, galip geldiler mi, her şey onlar için mübah oluyor mu? Evet.
Yani talan etmek, insanların malını gasp etmek, kadınlara tecavüz etmek, kızlara zarar vermek, çocuklara zarar vermek veriyorlar mı? Ya insan hakları sözleşmesi, dünya insan hakları filan filan filan. Geç, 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 geç. Hepsini geç. Hepsini geç. Onlar adaleti, demokrasi ne zaman bilirler biliyor musunuz? Siz canlandığınız zaman, siz güçlendiğiniz zaman, siz galip geldiğiniz zaman onların aklına demokrasi, barış, insan hakları o zaman gelir. Yani Filistinliler bir İsrail'in şehir merkezine bomba atıp da o sıradan insanlardan birkaç kişi öldüyse o zaman insan hakları akıllarına gelir. Ama 65 bin insanın 30 bin tanesinin çocuk ve kadın olmasının onlar için hiçbir anlamı yok. İşte Rabbi diyor ki nasıl ya nasıl? Onlar galip geldikten sonra adalet mi bekleme anlamında. Beklemeyin onlardan öyle bir şey. Onlar galip geldikten sonra, onlar kazandıktan sonra, onlar zafer erdikten sonra onlardan böyle anlaşma anlaşma hiçbir şeyi beklemeyin. Beklemeyin. Ancak onlar böyle yaptıkları iş biraz tümtüraklı olsun, usulüne uygun olsun diye ne yaparlar? Yurdunekum bi efvahihim. Ağızlarıyla böyle güzel laflar etmeye çalışırlar. Bakın biz hümanistiz, insan haklarına saygılıyız, kimsenin hakkını gasp etmeyeceğiz, kimseyi işinden etmeyeceğiz, kimseyi işinden çıkartmayacağız, kimsenin ekmeğinden oynamayacağız derler. Duymadık mı bunları? Duyduk. Ama ve te'bâ kulûbuhum, ancak kalpleri var ya size karşı kinden, nefretten kudurur. Sadece bakın diliyle sizi kandırmak için söyledikleri sözler bile onların kalbindeki o pisliği, o kudurmuşluğu bastırmaz. Ve ekteruhum, onların çoğu fasikun, fasıktır. Bile bile, bile bile inadına gavurluk yapmak onların kaderinde vardır. Onlar galip gelseler ne yaparlar? Daha önce Allah-u Alem Bakara suresindeydi. Bir ayet-i kerimede Rabbi Zülcelal ve izâ tevellâ. Onlar iş başına geçtiler mi? Yetkili oldular mı? Zafer kazandılar mı? Se'a koşarlar, sa'i ederler. Ne için biliyor musunuz? Fil ardı liyufside fiha. Yeryüzünü bozmak için, yeryüzünü fesada uğratmak için, insanları birbirine düşürmek için, ortalığı kan gölüne çevirmek için koşarlar. Öyle acelesi var onların. Bir an önce bozmak isterler. Bir an önce. Ya yavaş yavaş biraz üsturuplu yapalım demezler.
Ya biraz kılıfına uydursaydık bu işi demezler. Onlar ne kılıf bilir ne bir şey bilir. Onlar dost doğruca yapacaklar yanlışı yaparlar. Ve yuhlikel harfe ve nesil. Bir de onlar o koşması nesli helak etmek, bir de ekinleri helak etmek için. Yani ekinleri, yediğimiz lokmaları bozacaklar. Lokmaları bozacaklar. Bugün yediğimiz lokmalar ne kadar sağlıklı, ne kadar sıhhatli, ne kadar bozmuşlar. Yediklerimiz, içtiklerimiz hepsinin içerisinde. Ya geçenlerde bir deney anlatıyorlar sosyal medyada. Denemek için 25 yıl önce bir şey sipariş vermişler. Köfte gibi bir şey. Köfte, patates, yanında soğan falan filan, ekmek. 25 yıl önce sipariş verilmiş. O böyle bir kenara konulmuş. Tabi ortam da biraz uygun. 25 yıl sonra böyle törenini açıyorlar. İçinden ne çıkacak acaba? İçinden ne çıkacak acaba? Ne çıkıyor biliyor musunuz? Ekmek aynı, köfte aynı, patates aynı. Çünkü diyor patates patates değil. Yani hani bazen sofralara falan koyarlar ya, üzüm denesi, portakal, armut, elma, plastikten. O 25 yıl değil, 250 yıl şurada dursa bozulur mu? Plastiktir, bozulmaz. Ha, işte o plastiğin evrilmiş, çevrilmiş, bize gerçekten bir patates gibi önümüze konulmuş, yenilir hale gelmiş modeli. Her şeyle oynanmış bir patates ve kızartması. Köfte, ya şimdi yapay et var, yapay. Et yok, koyun yok, inek yok, yok oğlu yok. Yok. Böyle kimyasallarla yapay et yapıyorlar. Sen de ne tadından ne görüntüsünden anlayamıyorsun. Bu bozulur mu ya? Bu bozulur mu? Anam babam yoğurt ekşirdi hemen. Şimdi yoğurtlar bozulmaz. Niye? İçinde bozulmasın diye bir sürü katkı maddesi var da ondan dolayı. Çünkü onlar bozmak için uğraşırlar. O yoğurdu bana yedirecek ki nesli bozsun, ahlakımı bozsun, beni Allah'a kul olmaktan uzaklaştırsın. Çünkü yediklerimiz vücudumuzda ya derman olur ya hastalık olur. Rabbim muhafaza eylesin. İşte onlar nesli bozmak için, onlar ekini bozmak için, onlar yeryüzünü fesada uğratmak için koşarlar. Vallahu la yuhibbul fesad. Allah bu fesatçıları sevmez diyor Rabbi Zülcelal.
Evet, onlar ve ekseruhum fasikun, onlar fasıktırlar. Onlar ancak güçsüz oldukları zaman anlaşmalar akıllarına gelir. Güçlü oldukları zaman, güçlü olma ihtimali olduğu zaman anlaşmaları bin bir türlü fırıldakla bozarlar. Bugün yaşadığımız dünyada da aynı hadiseler yaşıyoruz. Rabbim bize aman ha ezik olmayın, kendinizi ezdirmeyin. Hani bizde bir tabir var ya, gevdirmeyin kendinizi, gevdirmeyin kendinizi. Hakkınızı savunun diyor Rabbim bizlere. Rabbim haklarını savunan kullardan eylesin bizleri. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.